yirmi sekiz Şubat soruşturmasında artık sona gelindi. Önümüzdeki günlerde tamamlanması beklenen iddianamenin bir numaralı şüphelisi dönemin Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı. Bir numaralı mağdursa iddianameye göre Necmettin Erbakan'la birlikte imza atan dönemin Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller. Karadayı ile birlikte yüz kişi hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenmesi bekleniyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen postmodern darbe yirmi sekiz Şubat'a ilişkin soruşturma kapsamında bugüne kadar eski Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı gözaltına alındı. Şu anda birinci Ordu Komutanı olan Orgeneral Yalçın Ataman'ın ifadesi alındı ve dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir'in ve eski YÖK Başkanı Kemal Gürüz'ün de aralarında bulunduğu yetmiş altı kişi tutuklandı. on emekli Orgeneral, on Korgeneral, on tüm generalin de aralarında bulunduğu yüz askerin şüpheli olduğu soruşturmada Refah Yol hükümetine düşürmeye teşebbüs ettikleri iddiasıyla hazırlanan iddianamede sona gelindi. Soruşturma kapsamında bugüne kadar on iki dalgada yetmiş altı kişi tutuklandı. on iki Nisan iki bin on ikide başlayan ilk tutuklamalarda Batı Çalışma Grubu mercek altına alındı. Grupta faaliyet gösteren herhangi bir belgesinde imzası bulunan, fiziki çalışma alanına giriş kartı bulunan bütün askerler gözaltına alındı. Son olarak da yedi Nisan bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde yapılan ve irtica ile mücadele konusunda alınacak tedbirlerin konuşulduğu toplantıya katılanların tamamı tutuklandı. Hazırlanan iddianame önce Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına, ardından da Ankara on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulacak. Eğer mahkeme iddianameyi kabul ederse çoğunluğu emekli subay yüz sanıklı dava görülmeye başlanacak.